Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine nefis bir ekmek tarifim olacak. Tavada mayasız bir ekmek ama gerçekten mayalı bir hamur gibi oldu. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki hazırlığımı yaptım. Şimdi çayım da oldu. Ben çayımı doldururken size de iyi seyirler diliyorum. Hemen hızlıca videoya geçelim. Evet, mayasız tava ekmeğimize başlayalım. Birer çay bardağı su, süt, yoğurdum var, şeker, kabartma tozu, tuz, un kullanacağım. Açıklama kısmına detaylı olarak tarifi de eklerim, oradan bakabilirsiniz. Şimdi bütün sıvıları şöyle ekliyorum. Çok kolay, çok basit bir hamur yapacağız. Ondan sonra direkt yoğurdu da ekliyorum şöyle. Bütün hepsini güzelce karıştıracağız. Klasik hamur yapacağız. Çok katı bir hamur yapmayacağız. Şekerimi de ekliyorum. Ondan sonra un ne kadar alacak bilmiyorum. Yaklaşık bir 4-5 su bardağı kadar alacak gibi duruyor. Şimdi şu bütün sıvıları bir karıştırayım. Yağ kullanmıyoruz. En son tereyağı ile ekmeğimize lezzet vereceğiz. Ununu, tuzunu, kabartma tozunu ekleyip güzel, özlü ama yumuşak bir hamuru elde edeceğiz. 3 su bardağı un koydum. Burada da dördüncüyü ayırdım. Onu eklemedim. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzu da unun üzerine ekliyorum. Bir paket kabartma tozum. Bunu da ekliyorum. Şu kuruları şöyle elimle güzelce karıştırıyorum. Şimdi artık hamuru yoğurabilirim. Ekmek hamurumu artık güzelce oluşturdum. Benim kullandığım bardak ölçüleriyle yaklaşık 4,5 su bardağı un almış oldu. Çok hafif böyle ele yapışıyor. Elimi de özellikle yıkamadım, temizlemedim ki hani görün diye. Çok fazla un eklemesi yapmadan 3 bardaktan sonra, 3,5 bardaktan sonra hep kontrollü olarak gidin. Şöyle üzerine hafif sepeleyin. Özellikle elinize dökerek yapın. Hem elinizi de o hamurdan kurtarmış olursunuz. Şimdi vaktiniz varsa şöyle 15-20 dakika, bir yarım saat dinlendirin. Maya kullanmadığımız için özellikle ne kadar bekletirsek çok daha iyi olur. Dinlenmiş hamur her zaman için çok güzel olur. Şöyle yakından da göstereyim. Gayet güzel, yumuşak. Ekmek hamuru yapmıştık, sütlü ekmek. Onun gibi böyle ele çok yapışmıyor. Bu da yapışıyor ama çok hafif yapışıyor. Şimdi ben bir 15-20 dakika dinlendireyim. Ondan sonra bezelere böleceğiz.
Şöyle hamurlarımı güzel bir şekilde mandalina büyüklüğünde bezelere böldüm. Toplam 6 tane çıktı. Çok küçük yapmak istemedim. Şöyle isterseniz elinizle, isterseniz böyle bir merdane türü bir şeyle çok inceltmeden böyle bazlama ekmeği yapar gibi böyle bir kalınlıkta açacağım. Bir de ben bu şekilde bekleteceğim. Dediğim gibi mayalı bir hamur olmadığı için böyle beklemesini istiyorum. Vaktim de var. O yüzden şöyle bir 5-10 dakika kadar kırmızı örtünün üzerinde üstü kapalı olacak şekilde bekleteceğim. Ondan sonra şöyle hemen göstereyim. 2 tane ayrı tava kullanacağım. İşimi daha da kolaylaştırmak için. Zaten 6 tane gerçi ama olsun, çabucak pişsin istiyorum. Bir pasta tabağı büyüklüğü bile olmadı neredeyse. Çok da inceltmeme gerek yok. Aşağı yukarı böyle yeterli olacak. Şimdi bezimin arasına koyacağım. Bir 10 dakika falan. Diğer bezeleri yapana kadar. Hatta öyle de diyebilirim. Üzerine de mis gibi tereyağı süreceğiz. Yanına bir çay. Hatta bu zaten önümüz Ramazan, şurada ne kaldı? Sayılı gün kaldı. Bunu bu şekilde yapıp ölçüyü 2-3 katına falan çıkartıp pişirip güzelce soğutun. Porsiyonluk olarak poşetleyin. Buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Sahurda inanın çok işinizi kolaylaştıracak bu tarif. Yanına da sahurda bir çay, böyle bir kahvaltılık falan. Biz genelde kahvaltıyla hep yaparız sahurumuzu. Ama bu sene ben maalesef hamileliğimden dolayı tutamayacağım. Bu da bu şekilde hazır. Şöyle hemen üzerini de kapatalım ki kurumasın. Ben diğerlerini de yapayım. Ondan sonra hemen pişirelim. Hamurların hepsini açtım. Şöyle göstereyim. Yani kabartma tozlu değil de mayalı hamur gibi duruyor. Baloncukları görebiliyorsunuzdur. Çok güzel oldu. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki sanki dediğim gibi maya koymuşuz, mayalandırmışız gibi. Şimdi tavaları ocağa koydum. Onlar ısınsın. Pişirme işlemine geçelim. Böyle elimle düzeltiyorum. Yağsız tavada arkalı önlü bir şekilde kısık ateşte, sakın harlı ateş kullanmayın burada. Çünkü içinin hamur kalma ihtimali olabilir. O yüzden kısık ateşte şöyle arkalı önlü bir şekilde çevire çevire güzel bir şekilde pişirelim. Kontrol ediyorum altını. Güzel. Şöyle çevirebilirim. Muhteşem bir görüntü almış. Diğerine de bakalım. Onu da bir çevireyim. Şimdi bu şekilde bir tur daha pişireceğim. Ondan sonra artık alacağım.
Hiç bekletmeden, sıcaklığı geçmeden her tarafına tereyağı sürüyorum güzelce. Tereyağını da içine çeksin, çok daha lezzetli olsun. Şöyle hemen çevirelim. Diğer tarafını da sürüyorum. Burada da son bazlamalarım, ekmeklerim pişiyor. Şunu göstermek istedim size. Balon gibi oldu. Gerçekten bunun mayasız hamur olduğuna kimse inanmaz. Şöyle çok güzel duruyor. Şimdi azıcık da o tarafını pişireyim. Son bazlama ekmeğim kaldı. O da pişsin. Ondan sonra artık servise hazır hale geliyor. Ekmeklerim hazır. Ekmeklerimi pişirirken çayımı da hazırladım. Şöyle yanına bir peynir, bir zeytin yeterli olur. Çok güzel duruyorlar. Şimdi bir tanesinin yakından göstereyim. Şöyle bir keselim bakalım içi nasıl. Çok güzel duruyor. Harika olmuş gerçekten. Yumuşacık. Pamuk gibi. Yani gerçekten mayalı hamur olsa <laughs> anca bu kadar olur. Kabartma tozlu yaptığımız 5 dakikada kısacık zamanda olan ekmekler hazır. Ben şimdi artık bunların bir tadına bakayım. Videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.